Dürüst Bakış'tan herkese iyi akşamlar. Bugün yine dop dolu bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. Umarım keyifli bir programı sizlerle beraber izleyeceğiz. Ben de sizlere aktaracağım. Bugün önemli gelişmeler var. Biliyorsunuz ki Batman'da bir maç esnasında bir fotoğraf karesi yansımıştı. Bununla alakalı bayağı bir gündem olmuştu. Bununla alakalı Ayşegül Doğan Hüdapar'la ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Ve tabii ki eski muhalif lider Kemal Kılıçdaroğlu da şunu açıkladı. Dedi ki eğer yerel seçimden sonra bir başarısızlık olursa oturup konuşuruz açıklamasını yaptı. Biz de buradan izleyenlerimize, dostlarımıza soralım. Sizce Kemal Kılıçdaroğlu 31 Mart'tan sonra tekrar siyasete geri döner mi? Sizlerin bu konuda fikri görüşü nedir? Bunu da yorum olarak belirtirseniz seviniriz diyelim. Yayınımıza geçmeden önce bu kardeşinize destek olmak için yayınımızı beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyelim. Ve şimdi sizlerle beraber haber bültenimize geçelim. Batman önemli bir şehir. Metin abinin de şehri. İstanbul ardından işte Kürtlerin özellikle gözünü diktiği bir yer Batman. Niye? Serkan Ramanlı ve Mehdi Öztüzü'nün işte bir futbol müsabakasında Batman Petrolspor maçında işte yan yana bir kare ortaya çıktı. Ve bunun akabinde sosyal medya böyle deyim yerindeyse yangın yerine döndü. Tepki gösterenler, bunu olumlu görenler oldu ve tartışma konusu oldu. Bunun akabinde bugün Ayşegül Doğan onlarla ilgili bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Dedi ki biz hiçbir zeminde böyle bir yaklaşımı kabul edemeyiz. Böyle bir stratejik aklı hem reddeder hem de buna karşı mücadele ederiz dedi. Süleyman Soylu'nun da Hüdapar'la ilgili tespitlerini de açıkladı ve bazı cümleler sarf etti. Onu da sizlerle beraber izleyelim.
Yine bir fotoğraf karesi üzerinden süren bir tartışma var. Bir fotoğraf karesi üzerinden fırtınalar kopardığımızı iddia edenlere de buradan DEM Parti olarak seslenmek istiyoruz. Biz söz konusu partinin bugünüyle ilgilendiğimiz kadar geçmişiyle de ilgileniyoruz. Yaşananları ve tarihsel arka planını bu dar vakitte anlatamayacağım maalesef. Bu dar vakitte girmemeyi tercih ediyorum daha doğrusu. Ancak halkların belleğinde özellikle 90'lı yılların karanlığında yaşananların hala taptaze ve açık yaralar olduğunu hatırlatmak isterim. O dönemde çok kullanılan bir deyimle birlikte hatırlatmak isterim. Yaşayanlar bilir, yaşayanlar hayatta ve o günlerin, o yılların hesabını soruyorlar. Dolayısıyla asıl fırtına koparanlar ve içlerinde fırtına kopanlar işte bu olayların bizzat mağdurları olanlar. Neydi o deyim? Roj deve xwe, şev deriye xwe bigre.
Gündüz ağzını, gece kapını kapat. Toplumsal yaşama yansıyan derin korku ve güvensizliğin özeti işte bu cümlelerde saklı. Öte yandan bugünüyle de ilgileniyoruz söz konusu partinin dedik. Neden bugünüyle ilgileniyoruz? Çünkü bakın bizzat dönemin yetkililerinin yaptığı açıklamalardan alıntılayarak hatırlatayım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk siyasetinin en önemli attığı adım son yıllarda bu konudaki stratejik adım Hüdapar ile yapılan ittifaktır diyor. Dönemin bakanlarından biri söylüyor bunu seçimlerden önce. Ve aynı açıklamada sonuçlarının önümüzdeki 10 yıllar içerisinde görüneceğini söylüyor. Ve yine aynı açıklamada bu sonuçların sosyolojik bir değişiklik nedeniyle de bu hedeflendiği için yapıldığı da söyleniyor. Nasıl bir sosyolojik değişiklik? Kendilerinden alıntıyla söylemek gerekirse kullandıkları şekilde Doğu ve Güneydoğu politikasında muhafazakarlık aksının nasıl tekrar devreye gireceğini önümüzdeki yıllarda göreceksiniz diyorlar. Şimdi şayet söz konusu parti burada iddia edildiği ve anlatıldığı gibi bir devlet aklının aparatı değilse nedir? Burada söylenen bir devlet aklının aparatı olarak stratejik bir ittifak kuruldu. Biz hiçbir zeminde böyle bir yaklaşımı kabul edemeyiz DEM Parti olarak. Böyle bir stratejik aklı hem reddeder hem buna karşı mücadele ederiz. Ve söz konusu partiyle, yani geçmişiyle yüzleşmeyen, hesaplaşmayan hiçbir siyasi partiyle siyasi muhataplık kurmamız söz konusu olamaz. Ortada bunca acı, bunca yaşanmışlık, bunca tarihsel ağır bir arka plan, bedel ve mücadele varken bunlarla yüzleşmeden, bunlarla hesaplaşmadan bugünü ve geçmişi görmeyen ve yaşananları bir oldu bittiye getirmek isteyen bir yaklaşımı elbette reddederiz. Bu sorgulanamaz. Geleceğin tahayyülü ve inşası için geçmişi bilmek gerekir sevgili arkadaşlar. O yüzden dünden bugüne bilen, yaşayan ve bedel ödeyen bir gelenek olarak biz bir fotoğraf karesinde fırtınalar koparmıyoruz. Bir fotoğraf karesinde fırtınalar koparan ve bir fotoğraf karesine indirgenerek ifade edilen bu şeyin bir fotoğraf karesinden ibaret olmadığını tekrar hatırlatmak isteriz.
Evet, Ayşegül Doğan da bu fotoğrafla ilgili bunları aktardı. Zaten dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da ekranların karşısına geçip Hüdapar'ın bir devlet projesi olduğunu ve önümüzdeki 10 yılda bu projenin nelere geldiğini, hangi konuma geldiğinde göreceğimizi en azından bizlere iddia etmişti, açıklamıştı. İşte dönemin işte karanlık dönemler, Metin abi daha çok iyi biliyor. Bunu Metin abiyle farklı bir program yapıp da konuşabiliriz. Gündüz ağzını kapat, akşam kapını kapat. Ortada bir Hizbullah ve Hüdapar gerçeği de var. Ve bu fotoğraftan sonra sosyal medyada fırtınalar koptu ve bunun ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Ve akabinde Gülistan Kılıç'ın da, DEM Partili Gülistan Kılıç'ın da bazı açıklamaları vardı mecliste. Mecliste deyim yerindeyse meclisi birbirine kattığı çok önemli açıklamalarda bulundu. Onları da sizlerle beraber izleyelim.
Siz figüran, bize söz söylemeden önce de bin defa ağzınızı çalkalayın.
Altından kalkamayacağınız soruların yerinizden cevap vermeye kalkmayın. Sizin irtibatlarınızı da, uzantılarınızı da, buradaki işlevinizi de biliyoruz. Siz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Anayasa Mahkemesi'ne değil, siz KCK Sözleşmesi'ne bağlısınız.
Söylemiştik. Yasanın asıl sahipleri burada. Figüranlarsınız siz, figüran. Yasayı yapmışlar ve bu yasayı bize karşı çıkarıyorlar. Burada kürsüde halkın seçtiği milletvekiline parmak sallanıyor. Burada Anayasa Mahkemesi'ne ayar veriliyor. Burada Anayasa Mahkemesi kararları hiçe sayılıyor. Burada Anayasa Mahkemesi'nin yetkilerinin kısıtlanacağı söyleniyor. Siz maşallah dinliyorsunuz. Niye dinliyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü boynunuza kadar muhtaçsınız. Bu iktidarda oturmak için bu zehirli dile, bu zehirli akla, bu zehirli yapıya gitmişsiniz, teslim olmuşsunuz. Size hiçbir şey demiyorum. Diğeri size gelince söyleyelim. Talimatla HDP hakkında dava açtırdınız. Yetmedi. Talimatla hazine yardımına el koydurdunuz. Yetmedi. Şimdi talimatla HDP'yi kapatmak istiyorsunuz. Ama şunu söyleyelim. Biz bu ülkenin gerçek sahipleriyiz. Biz sizin marabanız değiliz. Haddinizi bilin. Haddinizi bilin. Biz seni seçen halksa beni seçen de halk. Ben buraya senin icazetinle gelmedim Fethi Yıldız. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Biz buraya Halkın oylarıyla geldik. Halkımızı temsil etmek için geldik. Biz bir sözleşmeye bağlıyız. Neye biliyor musunuz? Halkın sözleşmesine, yurttaşın sözleşmesine, yoksulun sözleşmesine, kadının sözleşmesine bağlıyız. Gidip çetelerle sözleşme yapan mafyaların dizinin dibinde oturanlar bize oradan söz söyleyemezler. Hadi oradan.
Sayın Kılıç, lütfen, lütfen tamamlayın.
Şimdi diğer bir mesele. Ya gözümüzün içine baka baka, Türkiye halklarını kandıra kandıra, yasaya karşı hile yapa yapa, polisi, polis devletini, güvenlik gücünü burada memnun etmek için yasa yapıyorsunuz. Kime karşı? Sokağa çıkan, hak arayan, bu ülke iyi olsun, güzel olsun diye mücadele eden insanlara karşı. Neymiş? Polisin moral değerlerini yükselteceğiz. Niye? Polisin moral değerleri insanlar bildiri dağıtılınca içeri atıldığında yükseliyorsa bunun adı hukuk devleti değil. Ama zaten hukuk devleti değil, kanun devleti bile değil. Siz polis devleti yarattınız, polis devleti. Ve söyleyelim, sizin yarattığınız bu polis devletine, bu faşizme, bu zehirli dile, bu zehirli anlayışa asla ama asla teslim olmayacağız. Bu kadar. Söylüyoruz, söylüyoruz, anlatamıyoruz. Hani eski bir deyim var diye birini anlatır gibi, oradan anlatayım. Şimdi siz hukuksuz yasa getiriyorsunuz, problem yok. Hukuku çiğniyorsunuz, problem yok. Anayasa Mahkemesi'ne meydan okuyorsunuz, problem yok. Burada güvenlik güçlerine moral olsun diye toplum karşıtı, halk karşıtı yasa çıkarıyorsunuz, problem yok. Angarya'ya dayanarak komisyonlar işletmiyorsunuz, gece yarılarına kadar vekilleri burada tutuyorsunuz, çalıştırıyorsunuz, problem yok. Torbayı bırakın çuval yasalar yapıyorsunuz, nitelikli yasama yapmıyorsunuz, problem yok. Ve biz bunlara karşı çıktığımızda biz Kandil'in sözcüsü oluyoruz, öyle mi? Öyle mi? Siz bütün suçlarınızı bu hikayeyle örtemezsiniz. Siz yaptığınız bütün rantı, talanı, kirliliği her seferinde dönüp terörü diyerek kapatamazsınız. Siz de biliyorsunuz ki bu kürsüden halkın ve hakikatin sesini yükseltiyor bizim vekillerimiz. Halkın ve hakikatin sesini. Ama sizin buna karşı söyleyecek sözünüz yok ve gerçekten bu gece bir kez daha anlatıldı ki siz bütün gövdenizle aslında bütün alanlarda teslim olmuşsunuz bir zihniyete ve onun figüranlığını aynen de burada yapıyorsunuz. Bir tiyatro oynuyorsunuz. Bu tiyatroya getirip bizi alet etmeye çalışıyorsunuz ve biz burada söyleyince de Aynı hikaye, terörü terörü. Hadi oradan ya, ne terörü? Terörün dik alası sizsiniz siz. Terörü kim yapıyor biliyor musun? 83 yaşındaki yaşlı bir amcayı tutuklayıp cezaevine gönderenler terörü yapıyor. Cezaevine
Sayın Kılıç Koçyiğit, lütfen tamamlayın.
diyorum Sayın Başkan. Cezaevine para gönderdiği için insanları terörün finansmanından tutuklayanlar bugün en büyük terörizmi yapıyorlar. Anayasa Mahkemesi'ne parmak sallayıp, Anayasa Mahkemesi'ne had bildirip yetkilerini kısıyoruz diyenler bugün terörün dik alasını yapıyorlar. Çeteleri infaz düzenlemesiyle dışarı çıkaranlar, Alaaddin Çakıcı'ya selam duranlar terörün dik alasını yapıyorlar. Bu ülkeyi mafyaya teslim edenler, mafyanın ülkesi haline getirenler terörün dik alasını yapıyorlar. Onun için dönün bir aynaya bakın, bize söz söylemeden önce de bin defa ağzınızı çalkalayın.
Vallahi sizce de Gülistan Kılıç'ın bu konuşması ayakta alkışlanacak bir konuşma değil mi? Ciddi anlamda bu iktidarın yaptığı tüm hukuksuzlukları böyle birer birer nokta noktaya anlatır gibi anlatmış ve tabii ki HDP'nin kapatılma davasının da gündeme geldiğini işte aktardı ve özellikle biliyorsunuz ki Anayasa Mahkemesi en sonda Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay'ın milletvekilini düşürdü ve bunu da talimat alarak düşürdü. Talimatı kim verdi? Bunu da sizler de biliyorsunuz ki Devlet Bahçeli vermişti. Şunu da buradan izleyicilerimize soralım. İşte mecliste hemen hemen 5-6 tane parti var. Bu halkın sorunlarını, isteklerini, şikayetlerini orada dile getiren sizce en olumlu parti hangisi? Onu da burada yazarsanız seviniriz diyelim. Ve İstanbul'a geçelim. Niye İstanbul? İstanbul'un sadece Türkiye'nin değil dünyanın da göz bebeği ve buradaki seçimin ne olacağı herkes tarafından merak ediliyor. İki tane adayın arasında geçecek gibi gözüküyor bu seçim ve zaman zamanlar Murat Kurum televizyon ekranlarına çıkıp kendi yaptırdığı anketleri aktarıyordu. Bu sırayı Ekrem İmamoğlu aldı. Ekrem İmamoğlu da yaptırdığı anketin sonuçlarını paylaşmış. Şöyle yap ki aktaralım. 31 Mart yerel seçimleri yaklaşırken anket sonuçları merakla takip ediliyor. Biz de merakla takip ediyoruz. Özellikle adayların oy oranlarının çok yakın olduğu İstanbul gibi kentlerde anket sonuçları dikkat çekiyor. Sözcü yazarı Aytunç Ergin bugünkü yazısında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kampanya ofisinin yaptırdığı anketin sonuçlarını paylaşmış. Şöyle ki ankete göre Ekrem İmamoğlu Murat Kurum'un 2.9 puan önündeymiş. Ekrem İmamoğlu %43.1, Murat Kurum %40.2 oy alıyormuş. DEM Parti'nin adayları Meral Danış Beştaş ve Murat Çepni de %4, İYİ Parti'nin adayı Buğra